Ufka Yolculuk 8 Lise Kategorisi kitabımızdan hazırladım. 12. deneme sınavıyla birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi gerçek müminin özelliklerinden biri değildir? A. Kızdıkları zaman öfkelerini yutarlar. B. Yalnızca bollukta Allah rızası için harcarlar. C. Nefislerine zulmettikleri zaman hemen Allah'ı hatırlar ve ondan günahlarının bağışlanmasını dilerler. D. Yaptıkları kötülükte asla ısrar etmezler. İkinci soru. Allah Teala hangi cümle ile evladın anne ve babasına karşı hayır sen bilmiyorsun, öyle değil, yalan söylüyorsun, sus, konuşma gibi sözlerle yalanlamak ve reddetmek suretiyle muhalefetini açıkça belli etmesini yasaklamıştır? A. Vela tenherhuma. B. Herhuma. C. En nehru. D. Veled. Üçüncü soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmenlere karşı tevazu gösterilmesini emretmiştir. İlim öğrenin, ilim için nokta nokta ve nokta nokta da öğrenin. Kendisinden ilim öğrendiğiniz kimselere tevazu gösterin. Hadisinde boşluklara hangi kelimeler gelmelidir? A. Sevgi, sabır. B. İlim, adab. C. Hak, hukuk. D. Sekinet, vakar. Dördüncü soru. Önce soruya bakalım. Yukarıda özellikleri verilen şey aşağıdakilerden hangisidir? Yüce Mevlamızdan bir rahmettir. Mümini mümine duasıdır. İnsanlık alemine barış çağrısıdır. Güler yüzle verilebilecek en güzel sadakadır. A. Zekat. B. Namaz. C. Selam. D. Saygı. Beşinci soru. Namazın anahtarı nokta nokta hadisinde boşluğa ne gelmelidir? A. Kur'an-ı Kerim'dir. B. Temizliktir. C. Nezafettir. D. İç temizliktir. Altıncı soru. Rikkat kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. İncelik, naziklik. B. Temiz kalplilik. C. Hoşgörülülük. D. Sadelik, yalınlık. Yedinci soru. Aşağıdaki ayet veya hadislerden hangisi söz, iş ve davranışlarda adab ile ilgili değildir? A. Ümmetimin şefkatlileri orta yolu tutanlardır. B. Sakın haddi aşmayınız. Muhakkak ki Allah haddi aşanları hiç sevmez. C. Namaz bir nurdur, sadaka bir burhandır, sabır bir ışıktır. D. Muhakkak ki Allah orta yolu takip edenleri muksitin sever.
8. soru. Tabiatta, gökte ve yeryüzünde görülen düzensizlikler ve bozukluklara insanlar sebep olmuşlardır. Aşağıdaki surelerin hangisinde bu durumdan bahsedilmektedir? A. Rabbinize içtenlikle ve gizlice yalvarın ve bilin ki O aşırıları sevmez. B. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları sebebiyle karada ve denizde bozukluklar ortaya çıktı. Bu da düşünüp dönsünler diye yaptıklarından bir kısmının cezasının kendilerine tattırılması içindir. C. Rabbini sabah akşam içinden umutla yalvararak ve korkarak sesini de yükseltmeksizin zikret. Sakın ha gafillerden olma. D. Kim de ahireti ister ve bir mümin olarak ciddi bir çaba göstererek ona çalışırsa işte böylelerinin çabası şükre şayandır. 9. soru. Hazreti Ali aşağıdakilerden hangisinin yapılmasını istememiştir? A. Fazla sual sorulmamasını. B. Yanında kimseyi çekiştirmemeyi. C. Verilen cevaba razı olmayı. D. Yorulduğu halde hocayı zorlamayı. 10. soru. Üzerimizde tek hakkı bulunan komşu aşağıdakilerden hangisidir? A. Müslüman komşu. B. Akrabamız olan komşu. C. Hristiyan, Yahudi veya benzeri farklı din ve inançlara sahip komşu. D. Evi yakın olan komşu. 11. soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. Yetişkinlik çağına kadar yetimleri zaman zaman deneyin. Kendilerinde yetişkinlik alametlerini gördüğünüzde mallarını kendilerine hemen verin. B. Büyüyorlar diyerek yetimin malını savurganlıkla ve aceleyle yemeye kalkışmayın. C. Allah'ın size yönetiminize bırakmış olduğu mallarınızı henüz kendilerinde yetişkinlik alametlerini görmediğiniz çocuklara vermeyin. Fakat onları yedirin, giydirin ve güzel söz söyleyin. D. Allah'ın rahmetinden uzaklaştırdığı kimseye yardımcı bulamazsın. 12. soru. İnkar edenler onlara verilecek şeylerin nerede verilmesini isterler? A. Kabirde, B. Cennette, C. Dünyada, D. Cehennemde. 13. soru. Misafire sunulan ilk ikram nedir? A. Güzel karşılama, B. Yiyecek ikramı, C. İçecek ikram etmek, D. Sertçe konuşmak. 14. soru. Aşağıdaki davranışlardan hangisi doğrudur? A. Davete giderken yolda rastladığımız bir tanıdığımızı da davete çağırmak. B. Ziyafette sunulan yemeklerden eve götürmek. C. Yemek yedikten sonra saatlerce oturmak. D. Çevresinden saygı görmek isteyen başkasını saymasını bilmelidir.
15. soru. İmam Gazali, İslam'da temizliği 4 ana başlık altında incelemiştir. Bunlardan hangisi peygamber ve sıddıklara mahsustur? A. Azaların suç ve günahlardan temizliği. B. Zahirin hades ve necasetten temizliği. C. Kalbin mezmum ve rezail alakalardan temizliği. D. Sırrın masivadan temizliği. 16. soru. Hüsnü hal ne demektir? A. Maddi durumu iyi. B. Güzel bir görünüm. C. Sağlıklı olma. D. Çok çalışma. 17. soru. Mümin olma şerefiyle bazı insanlar bazı değerlere sahiptir. Aşağıdaki değerlerden hangisi bunlardandır? A. İnsan, kerem, izzet. B. İnsan, kerem. C. İnsan. D. İnsan, izzet. 18. sorumuz. Aşağıdaki hadislerden hangisi konuşma adabı ile ilgili değildir? A. Kafir de olsa muhatap, terbiyenin gerektirdiği şekilde zariflikle konuşmalarını tavsiye etmiştir. B. Zira nezaket ve zariflik nereye giderse gitsin orayı süsler. C. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. D. Şiddet ve kötü söz ise girdiği yeri kirletir, çirkin hale getirir. 19. soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi fısıldaşma ile ilgili değildir? A. O tür gizli konuşmalar ancak şeytandandır. Bu müminleri üzmek içindir. Oysa o Allah'ın izni olmadıkça onlara hiçbir zarar veremez. Müminler ancak ve ancak Allah'a güvenip dayansınlar. B. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. C. Onların fısıldaşmalarının birçoğunda hayır yoktur. Ancak bir sadaka verilmesini yahut bir iyilik yapılmasını ya da insanların arasının düzeltilmesini isteyenler müstesnadır. Kim Allah'ın rızasını elde etmek için bunu yaparsa biz ona ileride büyük bir karşılık vereceğiz. D. Ne zaman Rablerinden kendilerine yeni bir ihtar gelse onlar bunu akılları başka yerde kendileri oyun ve eğlence içinde iken dinlemişlerdir. O zalimler, bu da sizin gibi sadece bir insan değil midir? Şimdi siz göz göre göre büyüye mi kapılıyorsunuz diye gizlice fısıldaşmaktalar. 20. ve son sorumuz. Nerede ve nasıl olursan ol Allah'tan kork. Bir kötülük işlersen hemen ardından nokta nokta yap ki o kötülüğü silip süpürsün, insanlarla güzel geçin. Peygamberimizin yukarıdaki hadisinde boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. İyilik, B. Kötülük, C. Yardım, D. Fenalık. Evet, 12. deneme sınavımız burada bitti. Yarın cevap anahtarını yayınlamaya çalışacağım. Hepinize başarılar dilerim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. İyi günler.